Ee, yıl bizler için güzel başladı. Turkcell olarak yatırım yapmaya devam ediyoruz. Özellikle beş G alanında yatırımlarımız mevcut. Hatta altı G ile alakalı Ar Ge çalışmaları için imzalar atıyoruz. Bu tarafta Türkiye'nin özellikle dijital dönüşümünde önemli rol oynamak için çok ciddi çalışmalarımız var. Veri merkezlerimizle alakalı çok ciddi çalışmalarımız var. Türkiye'nin en büyük veri merkezi e, dünyasına sahibiz biliyorsunuz ve toplam Türkiye'deki kapasitenin üçte birinden fazlası Turkcell'den karşılanıyor. Buraya yatırımlarımız devam edecek. Datayı sadece tutmak yetmiyor, onu güvenli tutmak da önemli. Burayla ilgili cyber security anlamında ciddi çalışmalarımız var. Ve bu datayı işlemek için de e, sürdürülebilir enerji için çok ciddi yatırımları yaptığımız bir yıl oluyor. iki yüz kırk milyon dolarlık yeni bir yatırım yaptık. Güneş enerjisiyle iki bin otuz yılında yüzde yüzünü toplam enerjimizin yeşil enerjiden almayı planlıyoruz. iki bin ellide de net sıfıra gelmeyi planlıyoruz. Özellikle bizim bu yıl yatırımlarımızı yapacağımız bir inşa yılı. Önümüzdeki dönemde bu yatırımlarla alakalı müşterilerimizi teknolojiyle buluşturacağımız, bu yatırımların karşılıklı faydalarını göreceğimiz bir yıl olacak diye düşünüyoruz. Süper. Gelecekle alakalı planlarımız önemli olan, az önce içeride sunumda da bahsettiğim gibi müşteriyi anlamlı teknolojiyle buluşturabilmek. Bunun için de en önemli şey altyapı. Bu yılı tamamen de bu altyapıyı iyileştirmek ve geliştirmek için harcıyoruz. Önümüzdeki dönemde de hem Turkcell'de, hem Turkcell Pasaj'da, hem Turkcell ekosisteminin tamamında müşterimizi teknolojiye nasıl buluştururuz diye çalışmalarımız devam edecek. Konferans harika. Ben seviyorum Webrazzi'yi. Ee, bir kere her bir sunum kendi içerisinde farklı bir içerik ve her içerik farklı bir e, ilhama sebep oluyor. Ben bir ilham alıyorum, ekip arkadaşım bir ilham alıyor. Bir şey duyuyoruz, aa bunu araştıralım diyoruz. Bu yeni bir tool, bunu kullanalım diyoruz. Dolayısıyla böyle teknolojiyi mentionladığımız, sonra onu gidip araştırdığımız, arkasına baktığımız, kendi işimize nasıl uygulayabiliriz diye düşündüğümüz bir böyle e, proje süreci gibi, çok keyifli bir proje süreci gibi. O yüzden çok seviyorum. İnşallah devamında da olmak isteriz bakalım.